İnsanlar, düşündüğümüzde 75 yaş üzeri insanlar dışarı çıkmadıklarında evde genellikle oturarak veya yatarak geçirdikleri için kan dolaşımında, özellikle ayaklardaki kan dolaşımında bir azalma olacağı için, çünkü yürüme azaldığı için kanın yukarıya pompalanmasında bir azalma olacaktır. Bu da tromboz dediğimiz, yani toplar damarların içinde biriken kan pıhtısının oluşmasına neden olabilir. Onun için lütfen anne babalara söyleyin, evin içinde yürümelerinin haricinde, onlar çünkü bir odadan bir odaya iki kere gidip gelmeyi, yürümek falan addediyorlar. O çok az. Böyle saatte bir 2-3 dakika fazla değil, ayaklarını pompalayarak, yani ayakları yere koyduğu vakit şöyle, şurasını yer farz edin. Ben de mutfaktayım bu arada. Çay yapıyorum. Ondan sonra şunu ayağınızı farz edin. Ayağını koyacak. Şurası da bacağın alt bölümü. Uyluk dediğimiz bölüm. Tamam mı? Ayağını kaldıracak, indirecek. Kaldıracak, indirecek. Buradaki kaslar iyice kasılacak ki kanı kalbe doğru yukarı atacak. Böylece pıhtılaşma olasılığı azalacak. Buna lütfen dikkat edelim. Hakikaten geçen gün aklıma geldi. Bu insanlar dışarıda çıkamıyorlar doğal olarak. Çünkü en çok onlar dikkat ediyor bence. Aman bana gelmesin diye. Bu detayı anlatırsak çok sevinirim. Hatta varsa ellerinde varis çorapları var böyle eczaneden alabilecekleri, onları da taksınlar bence. Çünkü hakikaten uzun süreler yürüyemeyecekler. Yani hani dışarıya çıkma alışkanlığı olan yaşlarımız çok, ben biliyorum. Onlar gün içinde bunu kompanse ediyorlardı kendi hayatları içinde. Ama şimdi evde kalmak zorunda kaldıkları için, yani torunlarını bile görmeme durumları söz konusu. Çünkü öyle de olması gerekiyor korona yüzünden. Çünkü çocuklar biliyorsunuz hem hafif atlatıyorlar, atlatırken de farkına varmadan başkalarına ama geçiriyorlar.